Bugünkü şartlara baktığımız zaman onlarla mukayese edilemeyecek bir pozisyon. Yani sahabenin çektikleri karşısında bizimki hiç çektiğimiz yok şey efendim. Hatta şunu da diyebiliriz. E, hangi yüzle, hangi liyakatla biz cenneti arzuluyoruz, bekliyoruz falan. Sizden evvelkileri söylerken sahabe-i kiram sarsıldılar. Çünkü sahabe-i kiramın da çektiklerini biliyoruz biz. Yani mesela kızgın çöller üzerine yatırılıp günlerce bekletilen, aç susuz bekletilen e, Ammar bin Yasir ailesinin annesinin özellikle paramparça edilmesi, farklı yönlere giden develere elleri ayakları bağlanarak parça, paramparça edilmesi. Efendim Habbab'ın çektiği, Bilal-i Habeşi'nin çektiğini biliyoruz. Şimdi bunlara karşı yine Rabbimiz e, sizden evvelkilerin başına gelenler diyor.